Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir motion blur yani shader göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan karşınızdayız. Bakalım arkadaşlar ilk partımızı kazanabilecek miyiz? Bu benim arkadaşlar bu arada ikinci video çekme deneyişim, çünkü şöyle bir sorun oldu arkadaşlar. Yani sürekli ping olduğu için ölüp ölüp durdum ping yüzünden arkadaşlar. İnşallah bu el pingten ölmem diye düşünüyorum, umut ediyorum diyelim. Şimdi şöyle hemen sandıklarımızı yine topluyoruz. Adam düşmüş ya, yazık. Şuradan hemen arkadaşlar bana şöyle aynen yukarıdaymış. Arkadaşlar Allah belasını vermesin ben böyle sandığın artık da ya. Olta yok, öleceğim oltasızlıktan. Ne haber, nasılsın? Kesebilir miyim? Allah! Arkadaşlar çok manyak vuruyor. Ah, öldüm. Neyse diğer parta geçelim. İkinci parttan karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk part oltamız olmadığı için öldük. Neyse ikinci partta inşallah kazanırız diyorum. Bakın. Evet arkadaşlar şimdi ikinci parttan devam ediyoruz. Az önce internet bir gitti geldi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse hemen şuradan chestlerimizi toplayalım. Kar map'i arkadaşlar. Shader'da da el buglanıyor. Belki bilirsiniz. Evet şöyle suyumuzu koyduk. Hemen şuradaki chest'imizi alalım bir. Gitmek istiyorum. Ya şansını seveyim kanka. Gerçekten şansını ya. Bu sefer de tutunsaydı artık. Yani anasının şeyi. Neyse hemen şu arkadaşımıza da gidelim de. Kankam inşallah bizi görmez. Bu arada arkadaşlar texture pack'i soranlar için de texture pack'i de söyleyeyim. Texture pack arkadaşlar Darkness'te 20k pack. Bu arada arkadaşlar böyle bir 2000 abone yaklaştık. 1683 abone falan olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah 2000 abone oluruz. Düştü değil mi? Düştü. Şu chestleri almamış mı? Almış. Arkadaşlar kar biyomundan dolayı elim yok gibi gözüküyor ama aslında elim var. Bu beni birazcık gıcık etti. Ama motion blur'un şeyi arkadaşlar. Ama motion blur arkadaşlar efsane. Size vereceğim. Haberiniz olsun. Şöyle hemen bir iki kişi kalmışız hemen. Kankam bir dakika lagım geçeydi be.
Kankam sen bilmiyor musun Golden Apple yiyen birine rejeni bitmeden dalmayacağını? He? Havada sektiriyor adam beni ama kesemiyor. Golden Apple daha iki tane daha var kanka. Kaçacaksan oynamayalım ya. Vallahi kaçacaksan. Bende de olta var. Seni sürekli darlarım ki ben böyle. Sürekli olta atar dururum kankam. Ya gelirsin ya da buna böyle maruz kalırsın işte. Hadi. Oltayı da kırmayalım da. Şöyle yeni oltamızı bulduk, tamam. Kankam bak. Düzgünce dal işte ya, gel. Taş kılıç var bak, sende o kadar demir kılıç var. Alamıyorsun. Git. GG arkadaşlar. Hemen 3. partımıza geçelim. 3. partta karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım bu partta kazanabilecek miyiz? Bu partı kazanırsak videoyu bitireceğim. Kazanamazsak yine bitireceğim arkadaşlar yani. Videoları fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. 4 dakika 5 dakika böyle. Öyle attığım zaman güzel oluyor arkadaşlar. Her gün video atmış oluyorum yani. Size uzun videolar atmak isterim ama arkadaşlar her gün video atamam. Çünkü bir videonun yüklenmesi epey sürüyor. Uzun olursa eğer. Yani eskiden benim internetim o kadar kötüydü ki. Böyle 5-6 saat sürdüğünü hatırlıyorum bir videonun yüklenmesi. Aynen ya. Aynen. Ay arkadaş. Ya. Neyse arkadaşlar, sizin için bir el daha girelim. Son partla karşınızdayız arkadaşlar. Önceki el yanlışlıkla düştüm ya. Böyle tam orayı yani gülmelik. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz 5 dakika olmuş. Bu elden sonra büyük ihtimal videoyu bitireceğim arkadaşlar. Normalde uzun tutmuyorum dediğim gibi, geçen elde dediğim gibi. Motion Blur'ı da sevdiyseniz arkadaşlar yorumlara bir yazarsanız sevinirim, Motion Blur güzel falan diye. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle hemen toplayalım. Bir de arkadaşlar içerik bulmada zorlanıyorum yani. İçerik yok, bulamıyorum arkadaşlar. Bana birazcık destek olursanız sevinirim. İçerik fikirleriniz varsa söylerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Neyse, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olup videolar katılmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.